Cezaevi olarak e, hizmet gördüğü sırada gardiyanlık yapan kişi de müdürlüğün ve koğuşların olduğu kısımlar yine nispeten rahattı. Fakat bizim hücrede çektiğimiz bazı sahneler vardı. Valla orada benim unutamadığım şey şuydu. Şimdi bütün e, cezaevinde yatanların böyle volta attığı bir sahne vardı. Biz her zamanki alışkanlığımızla bazı tiplemeler yapmaya çalıştık. Sesimizi değiştirdik, tavrımızı, yürüyüşümüzü falan. Ferhan abi dedi, durun, durun, durun dedi hemen. Bunları daha anlamış değilim ben. Yani bu kayıpları daha anlamış ve inanmış değilim.
Niye firar ettin askerden?
Firar etmedim. Dağıtımım yapıldı. Üç gün yol verdiler. İki gün İstanbul'a uğrar. Üçüncü gün gider birliğime teslim olurum diye düşündüm.
Birliğe teslim olunmaz. Birliğe katılınır.
Ee, biz Pardon filmini daha önce tiyatro oyunu olarak e, Çok Tuhaf Soruşturma e, adıyla oynadık. Ferhan abinin yazdığı bir oyun yine.
Firar etmedim. Dağıtımım yapıldı. Üç gün yol verdiler.
E, o oyunda e, Tuncel Kurtiz de vardı.
İki gün İstanbul'a uğrar. Üçüncü gün gider birliğime teslim olurum.
Filmdeki Bülent Kayabaş ve Zeki Alasya'nın rollerini Tuncel abi oynuyordu oyunda, tiyatro oyununda. İki sezon oynadık biz. E daha sonra e, işte yapımcı izledi oyunu, beğendi ve filme çekildi.
Niye firar ettin askerden?
Bugün yarın derken epey vakit geçti. Bugün on üç Haziran. Dünya Tutuklanma Günü'nün altıncı yıl dönümü. Kutlayacak mıyız?
Vay canına. Altı yıl bitti ha.
E, biz gittiğimizde zaten bir süredir orası müze haline getirilmişti. Orada e, cezaevi olarak e, hizmet gördüğü sırada gardiyanlık yapan kişi de e, müzeyi e, işte insanlara gezdiriyordu. Orada öyle bir görevi vardı. E, kendisi de zaten filmimizde rol almıştı. E, rahattı yani, müze halindeydi biz gittiğimizde. Rahat bir çekim oldu.
Kaç sigaramız kaldı?
Sigaramız diye genel bir durum yok.
Tamam tamam. Kaç sigara kaldı yani?
Kalmaz sigara, bitti.
Ne olacak?
Bırakalım sigarayı. Sağlığa zararlı zaten.
Müdürlüğün ve koğuşların olduğu kısımlar yine nispeten rahattı. Fakat bizim hücrede çektiğimiz bazı sahneler vardı. Orada biz e, çok küçük hücrelerde birkaç saat böyle çekim yaptıktan sonra biraz sıkılıyorduk, bunalıyorduk yani. Dışarıya, açık havaya çıkma ihtiyacı hissediyorduk. Tabii o sırada e, Orada yıllarca yatan insanların ruh halini düşünmeye, anlamaya çalıştık. Yani şöyle şu kadar iki üç metre boyunda şeylerdi, hücrelerdi. Orada biraz psikolojik olarak etkilenmiş olabiliriz. Çünkü cezaevi müze haline getirilmişti ve orada gittiğinizde mahkumların hangi koşullarda orada yattığını görebiliyordunuz. Mesela tabutluk denilen bir yer vardı. Yani cezaevinin işte bodrum katı denilebilecek bir şey. Bir yer, e, pencere yok. Yani zeminin altında bu tabutluk dedikleri, yani önce böbrekleriniz hastalanıyor vesaire, sonra orada vefat ediyorsunuz. Öyle bir yerde.
Niye bitmiyor bu mahkeme?
Hakim bize taktı oğlum.
Bizim başka bir örgütle ilişkimiz ortaya çıkmış.
Ne örgütü be, biz örgüt değiliz ki başka bir örgütle ilişkimiz olsun.
Gel de sen bunu hakime anlat.
Ee, biz zaten yıllardır birlikte çalışan bir ekibin oyuncularıyız. Ee, yani tiyatrodan çok farklı değildi yani o filmin kulisi de. Tiyatroda nasıl hoşbeş ediyorsak, eğleniyorsak, gülüyorsak e, orada da aynı şeyi yaşadık. Yani biz bir film setinde miydik yoksa tiyatroda mıydık? E, onu fark edemedik yani. E, sadece Bülent Kayabaş ve Zeki abi, Zeki Alasya e, bizim kadronun dışından oyunculardı. Geri kalan hepsi orta oyunculardı.
İbrahim Muzaffer ve ben o gece yoldan bir taksi çevirdik. Biraz ilerleyince dayadım bıçağı taksi şoförünün ensesine. Yavaşla sağa çek arabayı istop etmeden in dedim, paşa paşa indi. Geçtim direksiyona doğru markete gittik. Elde bıçakla aldım içeri.
Valla orada benim unutamadığım şey şuydu. Şimdi bütün e, cezaevinde yatanların böyle volta attığı bir sahne vardı. Kalabalık, diyelim ki elli kişi, yüz kişi orada volta atıyor o anda bahçede. E, çektik sonra tabii e, halktan insanlar da geldiler. Halktan derken bizim gibi halktan yani. İnsanlar da işte sete girdiler. Beraber çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Bir tanesi dedi ki abi dedi e, yani ben dedi dört sene yattım dedi hapishanede. Raconu falan bilirim dedi, yani bana göre uygun bir rol varsa oynayabilirim dedi falan. E, sonra dedi ki abi dedi yani ben de dikkat ediyorum dedi. Arkadaşlar volta atmasını falan bilmiyorlar, öyle volta atılmaz dedi. Ve sonra nasıl volta atıldığını bana orada uzun uzun tarif etmişti. Yani çekim arasında hani bir çay içip sohbet edeyim derken e, yeni şeyler öğrendik. E, filmle ilgili şöyle bir şey de belki anlatabilirim size. Biz provaya başladık. E, çok tuhaf soruşturma oyunu olarak. Biz önce provaya başladığımızda metin aşağı yukarı aynı metindi. Sonra senaryoya çevirdikten sonra Ferhan abi bir iki sahneyi şey yaptı ama ikisini aynı sayabiliriz.
Biz başladık. Başlar başlamaz biz her zamanki alışkanlığımızla bazı tiplemeler yapmaya çalıştık. Sesimizi değiştirdik, tavrımızı, yürüyüşümüzü falan. Ferhan abi dedi, durun, durun, durun dedi hemen. Bu öyle bir film, pardon. Bu öyle bir oyun değil dedi. Bu öyle bir oyun değil. Burada da öyle rol yapmanıza, oynamanıza fazla gerek yok dedi. Yani hakikaten o metin öyle bir metinde. Sadece hakkıyla e, repliklerinizi söylemeniz yeterli oluyordu. Zaten izlemişsinizdir. Fazla da oynamadık. Biz doğru düzgün o güzel sözleri e, söylemekle mükelleftik.
Çakmağın gazı bitmiş.
Aa olsun. Var bende çakmak. Canın sigara içmek istediğinde verirsin. Ben yakarım. Sana da muhakkak bir iki fırt veririm.
Hayır, fakat iyi bir sonuç e, alınacağını tahmin ediyorduk. Nerede? Oyundan. Yani biz iki yıl bu oyunu oynadığımız için e, seyircinin tepkisini gördük. Çok güzel tepki gelmişti. E, fakat e, bu derece yani ilgi göreceği, böyle kült olacağı, ne bileyim klasik bizim e, Münir Özkul'un filmleri gibi anılacağını e, o tabii kimsenin aklına gelmezdi. Biz sonra film belki gişesi o kadar yüksek değildi ama yani Avrupa'dan Avustralya'ya kadar turnelere gittiğimizde insanlar ellerinde Pardon'un C D'leri yanımıza geliyorlardı. Yani hala çok ilginç. Sanki artıyormuş gibi, yani ben öyle hissediyorum. İzleyici sanki günden güne artıyormuş gibi. Başka bir yer buluyor yani kendine. Başka bir toplum geliyor. Filmin e, şeyi de konumu da ona göre de değişiyor yani. Bizim değişimimize göre film de başka bir yer buluyor kendine. Devlet Tiyatrosu'nun tabii büyük oyuncuları var. Biz işte Devlet Tiyatrosu'nun sahnelerinde de oyunlar oynuyoruz. Dolayısıyla o büyük oyuncularla tanışma fırsatı buluyoruz o sayede. Yani benim heyecanla izlediğim oyuncu abilerim, ustalarımız vardı orada. Onlara yanaşıyorduk, efendim nasılsınız falan diye. Aa gelin gelin falan diye. Bu Pardon'un e, şeylerini, repliklerini aralarında ezberleyip oynuyorlarmış kuliste falan. Yani sevinsem mi o mahcubiyetle, tabii sevinci de belli edemiyorsunuz da. Tabii onur verici yani ustaların da bu filme böylesine bir ilgi göstermeleri onur verici.
Ne oluyor? Yedinci koğuş. Ahmet Gardiyan esir almışlar.
Oh, iyi olmuş abi.
Yedinci koğuştan yoklama alınabildi mi?
Hayır müdürüm, içeri girilemiyor. Ya iki gardiyan arkadaşımızı yaraladılar.
E şimdi hepsi erken ve ki, yani bu bunlara daha bunları daha anlamış değilim ben. Yani bu kayıpları daha anlamış ve inanmış değilim.
E, bilincine varmış diyelim. Yani çok genç e, Levent Ünsal mesela henüz. E, yani biz üzerinden çok zaman geçse bile bazı kayıpları e, anlayamayabiliyoruz. Yani sindiremiyoruz yani. O yüzden onların çok bilincinde değilim. Ee, ama işte bazen bir anı, bir şey insanın aklına geliyor. O zaman bilincine gene varmıyorsun ama bir şeyler hissediyorsunuz. Bir de ben bu vesileyle bu anı anlatma konusuna bir değinmek isterim. Bu çok revaçta bu ara. Şimdi diyelim ki bir oyuncu izliyorum ben. Bir anısını anlatıyor bir film setinden yirmi sene önce, otuz sene önce. Ve o anıdaki karakterlerin neredeyse tamamı vefat etmiş. Sadece anlatan hayatta. Şimdi ben tesadüfen hayatta kaldım diye o setin kulisindeki şeyleri e, anlatma hakkına sahip olamam diye düşünüyorum prensip olarak. E, iki nedeni var. Birincisi onların hani bu e, anlatıma onay verip vermedikleri meçhul. Değil mi? İki, ben yanlış bir şey anlatırsam, yanlış hatırlıyorsam bunları düzeltme durumları yok. Değil mi? Ben yanlış yorumlayabilirim mesela. Diyelim ki bir herhangi bir oyuncu arkadaşımın o an için mahcubiyet duyduğu şeyi ben eğlenceli bir anı olarak anlatabilir miyim? Ha ha, onun da bilmem nesi düşmüştü, ayağa takılıp şuraya düşmüştü, şöyle yuvarlanmıştı. Ha ha. E şimdi o adam belki bundan mahcubiyet duydu değil mi? Yani onu yaşarken ve bunun anlatılmasını belki istemeyebilirdi. Yani bu bakımdan e, eğer anıların içinde o sırada hayatta olmayan birileri varsa o anılar artık mahremdir, kilitlidir. Elbette ki e, teknik bazı şeyleri anlatabilirim. Anlatabiliriz, saygılarımızı sunabiliriz, bu bakımdan bir sakınca yok ama e, böyle bir prensip koymakta fayda var anıların üzerine.
on altı yıl nasıl kaçtın askerden? Seni kimler kolladı?
Kimse kollamadı. Benim gençliğimde bizim askerlik şubesi eski binadan yeni binaya taşındı. O sırada bazı dosyalar kaybolmuş.
Şimdi abimizdi, sadece benim değil yani orta oyuncularda benim jenerasyonumun abimizdi. Ee, babamızdı, yeri geldi. Ee, arkadaşımızdı tabii ki. Ustamızdı.
Ee, oyunculuktan geldiği için ve çok güç koşullarda da gençliğinde hani oyunculuk yaptığı için oyuncunun halinden, derdinden, sıkıntısından, ihtiyacından çok iyi anlardı. Ee, arkadaşlara söylediğim şeyi söylüyorum, yani onun sağlığında da herkesle paylaştığım şeyi söylüyorum. Mesela Ferhan abinin gözlerinin ışıldadığı günlerden birisi işte dolgun bir zam yaptığı ve o zarfları dağıttığı gün. Ee, bundan çok mutlu olur yani oyuncuların bu şekilde. E, e çoğu zaman bizim arkadaşlarımız mesela turne yevmiyelerini falan e, sorar başka tiyatrodakiler. Diyelim ki teknik ekipteki arkadaşlara falan. E, onlar şey yaparlardı, daha düşük söylerlerdi hani fazla karşı tarafta bir şey olmasın diye. E, ben sizinle şöyle özel bir anımı paylaşmak istiyorum. Taner Bey. Tanerciğim diyeyim kardeşim. Ee, bir gün benim e, çok sevdiğim bir arkadaşımın yüklüce bir paraya ihtiyacı oldu. Bir ev almıştı ve evin belirli taksitleri kalmıştı. Yani onları mutlaka ödemesi gerekiyor, yoksa ev gidiyordu elinden. Ne yaparız ne ederiz derken ben dedim ki e, o zaman da yani seksenlerin sonları falan, yani tiyatroda yeniyiz. Dedim ki ya dedim ben bunu Ferhan abiye bir sorayım. Ondan sonra bayağı da yüklü bir şeydi. Sonra telefon açtım Ferhan abiye. Dedim ki abi dedim, böyle böyle şu kadar paraya ihtiyaç var. Taner'ciğim aynen şöyle söyledi. İlleri hatırlamıyorum. İki tane il söylüyor bana. Dedi ki ben dedi şu anda şu ilde turnedeyim Ali'ciğim dedi. Yarın da bilmem şu ile gideceğim dedi. Yarınki aldığım parayla senin istediğin parayı tamamlamış oluyorum Ali'ciğim dedi. Ve bunu söylerken daha e, birkaç yıl geçmişti yani profesyonel beraberliğimiz üzerinden. Öyle otuz sene falan değil yani şimdiki gibi. Ve onu tamamladı. Sonra da e, maaşımdan kesti ama yani o kesintiyi tabii ki hissetmedik. Yani ben hissetmedim yani. Ee, onun bu yönlerinin de biraz hani bilmiyorum bilinmesinde fayda olabilir.
Veysel hop dur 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 dur.
Ee, ben Pardon filmini e, olduğu gibi senaryoya bağlıyorum.
Yani şeyi de hatırlıyorum tek tek bana dedikleri zaman ya şu sahne şöyleydi falan dediği zaman e, e, tiyatro oyunu şeklinde Ferhan abi sahne sahne yazıp bize getirirdi. Mesela çok beğenilen sahnelerden birini çok iyi hatırlıyorum. Böyle bir gün geldi provaya. Ya dedi arkadaşlar dün gece hiç uyumadım dedi, şu sahneyi yazdım dedi. O anı da hatırlıyorum. O yazmış olduğu günü hatırlıyorum yani o sahneyi. Ee, yani ben e, Ferhan abiyle çalıştığım için olsa gerektir. Sinemada da, tiyatroda da her zaman metne öncelik veririm. Benim kahramanım metindir, senaryodur. Belki birçok oyuncu da bunu söyleyebilir.